Evet arkadaşlar, bu üçüncü bölüm. Üçüncü bölüme geçtik şu anda. Önceki bölümde hatırlarsanız burayı bulmuştuk. Böyle bir maden bulmuştuk. Ve çok konuşmamıştım. Bu bölümde belki biraz daha fazla konuşabilirim. Nether'a gideceğiz. Bu bölüm olmazsa ya bir sonraki bölümde Nether'a gideceğiz. Bu bölüm şu andaki amacımız madene bir daha girmemek. Yani madene bir daha girmeyeceğiz. Madende işimizi bitirip madene bir daha girmemek görev. Amacımız bu. Bölüm bitmeden belki devam edebiliriz. Bu video ile ikinci bölümle birinci bölüm. İkinci bölümden hemen sonra çektim arkadaşlar. Yeni ikinci bölüm bitirdiğimde çektim, bu videoyu çekmeye başladım. Bu videoyu bitirdiğimde şu anda kaç tane obsidyenimiz oldu bilmiyorum. Aslında elimizde zaten obsidyen vardı. Niye kırdığımı bilmiyorum. Biraz obsidyen toplamak istiyorum ya kendi elim. Zaten hilelerden aldığım biraz obsidyen var. Çok az vardı zaten, 8 tane bir obsidyen var. Aslında bir 64'lük 8 tane var. 8 64'lük var. Ama ben biraz kullandığım için artık az kaldı. 14 tane alıp buradan gidelim. Elmas avına devam. Elmas arıyorduk hatırlarsanız. Sonra yapacağım kayboldu. Şimdi alıp elmas aramaya devam edeceğiz. Koordinatlarda ilk defa 100'e geçtim ama 100'e şimdi 100'den geri çıkacağım. Oraya aydınlatırım. Şuraya gitmemiştik. Şimdi buradan geçmemiştik. Sadece şuraya koydum mu? Eşyalarımız gidiyor mu bilmiyorum. Biraz onu kontrol ederim. Eşyalarımız gitmiyorsa eğer bir lava atlayıp öyle. Ve gideceğimiz zaman lava atlayacağım. Yalnız yol burada mıydı ya? Hayır.
Burası boş arkadaşlar. Buraya biraz doldurabiliriz. Buradan obsidyen alıyorduk.
Demirden bir zırh yapıp Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Şimdi ayarlara giriyoruz, aşağıya kadar iniyoruz. Hilelere geldik, evet. Envanteri koru var, tamam. Burada işimiz bitti. Kaç tane oldu? Elmas 5. Bitti. Bir süreliğine madene girmesek iyi olacak arkadaşlar. Ben bir de yukarıya çıkıyorum.
Şimdi çıkıp arkadaşlar biraz tahta keselim. Eğer yetişirse bir de alt kat yapacağız arkadaşlar bu bölümde. Bodrum biraz bu bodrum katını ne yapacağımı da bilmiyorum. Yorumlara bodrum katını ne amaçla kullan istiyorsanız onu yazın. Uzun bir aradan sonra, evet, bunu ikinci bölümde söyleyecektim. Unutmuşum. Uzun bir ara olması için üzgünüm arkadaşlar. İşim çıktı bir. Bir süreliğine video atamadım o yüzden. Şimdi 16 tane olmuş. Evet arkadaşlar, bir de bittik ya biz. Ha, bir de camları yapacaktık değil mi? Önceki bölümde cam yapacaktık. Madene inip cam yapacağımızı unutmuşuz. Unutmuşum daha doğrusu. Şimdi evet arkadaşlar, biraz burada bir yavaşlandım. Özür dilerim. Çünkü birazcık vakitimiz var. Şimdi Creative'e giriyoruz. İpeksi dokunuş alacağız. Ha, var. İpeksi dokunuş alacağız.
Bir de örs değil mi arkadaşlar? Alacağım. Normal örs aldım. Bir tane şuraya gidelim. Başka bir şey almadan hayatta kalmaya geri dönüyoruz. Levelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıfır bir kazma alacağım şuradan. Yukarı çıkacağım. Burada bir tane sıfır netherite kazma var. Diğeri kırılmak üzere, büyü boşa gidecek.
Şu 4 camı da kullanıyorum. İnce cam koyacağız. Bu kalın camı. Kullandığım için onları yok ettim. Şöyle kaç tane? 15 tane kömürümüz oldu, tamam. Portalı bir sonraki bölümde açacağız arkadaşlar.
Mete abi.
Hı hı.
Babam sen çağırıyor, çabuk gelecekmiş. Gel. Babam çağır. Hadi.